Devam kaldığımız yerden. İkinci bölüm. Neydi? İnner Chains. İçindeki zincir. Kır zincirleri gel aşka kanalım seninle. Yum gözlerini soluksuz uçalım göklerde. Çak. Heh. Ne oldu? Veriyor mu? Alıyor mu? Ne yapıyorsun oğlum? Alıcı mısın verici misin lan? Allah Allah. Ey bunu buraya çizenler. Çak. <laughs> Çakın. <laughs> Niye yaptığımı da bilmiyorum ha. Baştan beri yapıyorum diye sürekli yapıyorum o hareketi. Bu ne tepiniyor lan? Aa. Ulan duman olmuş buralar. Ne içiyorsunuz burada? Ulan söndürün nargileleri. Çak. Çakamıyorum. Çakamıyorum. Ay şuna benim için bir çak. Allah'ım. Oğlum bu ne lan? Nasıl duruyoruz burada böyle? Nefes alınmıyor. Havalandırın buraları. Hayvan oğlu hayvanlar. Oy baba. Lan tepinme. Oğlum ben zor yürüyorum. Adam tepiniyor ya. Oyun kaydetti. Tabii içip içip bağırışıyorsunuz. Geçeyim mi? Geçtim. Oh be. Ne oldu lan? Meridyene mi denk geldik lan? Öbür tarafta var, burada yok. Allah Allah. Birbirine karışmayan deniz suyu gibi. Devam. Burada bir devrim söz konusu herhalde. Vay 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 vay. Ne yaptın zebani? Çak. Şişt, çak. Çak lan. Bir tane çakarım görürsün ha. Oo, bayağı yetkili kişinin oraya geldik lan. Da niye geldik? <laughs> Hop buradayım. Merhaba abi. Allah Allah. Ben gideyim mi, ne yapayım? Merhaba abi. Var var bilekliğim şeyim var ya. Ha eyvallah. Gözüm yer gösteriyor ya. Daha da nasılsınız? Ne yapıyor bu şimdi? Ha. Elinden bir şey aldı. Asikir elinden dedi. Alın bunu buradan. Alın bu zibidiyi buradan dedi.
Hediyesini beğenmedi galiba. Sıra bende mi? Ulan ne versem acaba? Aslında çıkar ver hazır. Ha. Bak çıkarıp verdim yani. Nasıl, beğendin mi? Al amca, bunu yolda buldum. Nereden buldun bunu? Bu ne güzel bir şeymiş. İşte beklediğimiz o hediye. İşte onu getiren bu yiğit ki ona şu an arkamı döndüm. Parmaklamaz inşallah. Ona bunu vereceğim. Bu şeyi, ne bu? Al bunu iç. Bakayım. Evet, bundan iç. Böylece çok görkemli, bu kadar kollarımı açtığım kadar öyle güçlü olacaksın. İlk başta bir siyah beyaz olacak, bir çarpılacaksın ama alışırsın. İşte şimdi çok görkemli bir şey oldun. Evet, seni bu tarafa alayım. Hah, buyur abi. Eyvallah gözümsün. Ne içirdiniz lan bana? Bu arada. <laughs> Hakikaten yani ne içirdiniz lan bana? Aa, yerler kayıyor. Aa, ulan yerler bile kaydı be. Ah lan ah. Anam ne oluyor lan? Şişt. Ne veriyorsunuz abinize? Ya bir de sıraya mı gireceğim? Görkemli şeyim lan ben. Açıl kardeşim. Tanıdığımız var ya. Allah Allah. Böyle götüm götüm ilerleyelim lan. Bir şey yok lan. Ha, köfte almayı... Oğlum köfte ekmek almaya gittiydim lan. Bağırma lan. Sıradaydım ben zaten. Aa, ne oldu lan? Adam düştü senin yüzünden. Aa, öbür adam. Aa, ben de düştüm lan. Herkes düştü. Nasıl ya? Olay ne abi? Başa mı döndük? Ya birader gözünü seveyim yapma ya. Oğlum onca yol yürüdük lan. Koşulmuyor da. Şş, bana bak, kökünü budadım. Getir boynuma dola getir. Allah Allah. O örük mü? O neydi lan? Aa, adama sapladılar. Oğlum alt tarafı iki sıra ilerledim lan. Adamı niye öldürdünüz? Ben mi öldürdüm lan yoksa? Dur bir. Ha. Burası neresi lan?
Ana ne oluyor lan? Allah Allah, tamam tamam, dur dur dur. Görmedim vallahi görmedim. Adam böğrümü deşti hemen ya. Bu ne? Bir şey değil. Bu ne? Sinematik girecek zannettiniz değil mi? Aynen öyle bir sahne oldu ya. Ama sinematik girmiyor. Zıplarım. Karşıya geçerim. Sen çakmıyordun değil mi? Ha. Orası açık değil. Allah Allah. Ya dayı. Nasıl ya? Horror mu? Bana. Bana karşı horror ne demek lan? Ben şuradan geçsem. Geçiyor muyum? Yok. Bu bana hurladı. Az önce şimdi. Dur dayı dur. Ya bir dur. Orada değilim ayrıca. Gerizekalı. Ne yapayım? Döveyim mi lan ben? Yok dövüşü yok. Vuramıyor. Aha. Çak. Ha. Ulan nihayet çaktığım işe yaradı lan. Merhaba abi. Yoo, tabii lan. <laughs> Çok acıdı. Kim vurdu lan? Kim vuruyor lan? Ha buradan mı? He? Ha, olur. Al bunu. Ha. Kırmızı iyi. Tamam böyle iyi. Anam, anam, anam dizlerin uyuşmuştur senin. Bayağı oturmuşsun ya. Vallahi teravih kıvamında. Aa, buraya çıkılmıyor. Ya siz zahmet etmeyin, ben bulurum yolumu ya. <laughs> Çok acıdı, ne oluyor lan? Ya görmedim arkadaşım ya. Çek. Sen de çek. Aa. Bana avradını yani. Bu ne lan? Kapat kapat. Neyse. At. Allah Allah. Şimdi bu taraf mı açıldı? Oradan gelip oraları açtım. Rengimi değiştirdim. Buraya mı geliyorum? Olay bu mudur? Dayı dur, ben de kırmızıyım ya. Yapma ya. Tabii tabii. Ya şuradan geçilir mi abi? Bir şey yok onda ya. Şşt, birader bilekliğim var. Şu kapıyı bir açın hele. Ya arkamdan ayı bağırıyor. Eşşoğlu eşek. Ya bir dur. Allah Allah. Bu neymiş lan? <laughs> Bu ne ya arkadaş?
Alo. Ya yatıyorsun orada ya. Bir yardım et ya. Bir yardım vardım yok ya. Sırf yatıyorsunuz. Bir daha basınca ne oluyor? Ha, hiç anlamadım vallahi. Tamam, bu açtı. Ben geçtim. He. Fıkış diye saplıyor bu. Hiç affetmiyor vallahi, maşallah var. Çak. Aha, orada da kapı var. Bir dur be. Ha, bu şey yapıyor. Dur, gözünü sevdiğim. Aha, çok hızlı. Ne oluyor lan? Ya yine unuttum ben seni ya. Vallahi unuttum ya. Aha, o neydi lan? Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bana bak. Bak 2 dakika. Lan. Koş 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 koş. Ya şuradan yukarı çıkış yok mu ya? Aa var. Allah Allah. Az önce niye çıkmadı ya o zaman? Yürü birader yürü. Vallahi durulacak yer değil ya. Sen de haklısın. Dur bakayım. Bir dur be. Gördüm. Aha, bir şey yapıyor. Ben yapmıyorum. Aa. Oradan öyle olursa AD ile sıfırlıyorsun. Ha yapıyorsun. Ne oldu lan böyle? J. Çak. Allah Allah, nidalarıyla. Aha, çok hızlı yine acıdı. Brom sen ne veriyorsun abine? Yapıştır bakayım bir. Tamam. Ulan. Gösterdi o kadar. Ha. Bak orada bir kelle daha var, görüyor musun? Şşş. Var mı? Ha, o kelle o kelle. Ha. Allah Allah. Ya brom bu. Tak bakayım şunu bir. Olayı neymiş? Neresi lan burası? Allah Allah. Aşağı mı atlayacağım acaba? Yok canım, aşağı atlattırmaz buradan. Aynen. Aa, orada kapı var. Ha, o kapıya ulaşacağım. Nasıl? Bilmiyorum ama. Al, al, al. Anam, çok acı yine. Acıyor oğlum, vurmayın ya. Au.
Lan burada da yol varmış ya. Ya parmaklayıp duruyorlar arkadaş. Kalkma birader, kalkma. Vallahi kalkma, hiç gerek yok yani. Çak. Çak lan. Heh. Rahatsız edemiyorum ya. Sana göstereyim. Çöm çöm. Çöm. Çöm geçersin. Bir şey yok. Şu ne? Hasiskir silahım var lan artık. Woohoo! Al sana. Oh oh. Ay, ay, abi. Çalkala yavrum, çalkala. Bana bak. Titretirim ha. Ha. Burayı açabiliyor muyum? Bunlar yok. E o zaman ne işime yarar? Bana bak döverim. Oğlum. Aa, basılı tutunca. Ha. Ha, tamam. Buraya basılı tutunca yok. Ha. İyi. Devam o zaman. O ne lan? Aa. Arkamdan mağarayı kapatmışlar. Aha! Gördüm. Aa. Ağzını kırdım. Seni ağzını kırdım seni. Ha. Ha. Ya. Nasıl yaptım ama? Çak. Şşt, bro derim. Gel buraya. Kalkma kalkma. Vallahi kalkma lan, kalkma. Aç bakayım şu kapıyı ya. Vallahi yakarım canını. Aha çok vuruyor ya. Niye vuruyor? Aa. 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 Ne yaptın lan? Vay, bir şey yaptım onu. Versiyon 1.2 oldum lan. Ya bir dur be. Çak. <laughs> Oğlum lan. Bunun azami menzili ne oğlum?
Titre, titre. Oh. Yakarım vallahi canınızı. Aa. Kendi canımı da yakarım. Yetinmem. Kalkma oğlum, kalkma. Vallahi kalkma lan. Kalkma oğlum, geri yatırıyorum işte tam. Mal mıdır nedir ya? Bro, sen ne yapıyorsun? He, bu kapının bir şekilde açılması lazım. Dayı. Yakışıklı. Allah Allah. He. O baban gemine. O baban. Ah. Veririm titretimi. Seninle kim? Ah, o çok acıdı. Çak. Sen ne açtın lan? Bana bak. Oğlum aa! Nana avradını. Merhaba abi. Oo, ta nereden doğduk ya? Brom var mı bir şeyin? Yok değil mi? Ha bir dakika. Tamam hatırladım. Buradan bunu alıyorsun. Kapı kapanıyor. Yukarıdaki suratı yapıştırıyorsun. Evet, cehennem mehennem zannediyorum lan. Uzaylıymış ortam. Tamam tamam hadi. Dur şunu bir kızartayım. Hop. Aç kapıyı. Aynen. Vereyim mi lan sana da elektrik? Aa, anasını. <laughs> Nasıl yaptım ama? Çak. <laughs> Hiç kırarım valla. Birader şunu bir geliştir bakayım. Heh, gözüm. Bunun kellesi neredeydi lan? Hiç hatırlamıyorum. Bunu nereden açtıydık lan? Allah Allah. Vay. Ulan oğlum. Neredenmiş lan? Hadi hadi kalk da vurayım. Ha buydu değil mi? Öbür tarafı açan. Ha. Ya bu tarafı açan neydi açan? Bana bak. Elinle ayağına hakim ol.
Ha geçtik değil mi? Tamam. Şunu bir titreteyim. Oh. Aha. He. He. Aynen ben öyle dedim. He dedim. Oh. Thor gibi silah ya. Çak. Bu nereye açıyor ya? Ayrıca orada bir düğme daha var. O ne yapıyor? Dur lan. <laughs> Çökünü sökerim yerinden ha. Dur lan 2 dakika. Çak. Nereye açtı bu şimdi? 2 dakika delikanlı ol. Benim canımı sıkma. Wow. Ortam kalabalık. Bir dakika şarj olayım. He. Oh. Bir de yukarısı var değil mi? Burası nereye gidiyor? Burayı bir göreyim. Aa, burası az önce aşağı atlayayım mı lan yeri? Ha. Peki o silaha ulaşabilir miyim buradan? Nasıl ama? Yattığı yerde öldürdüm. Burası böyle gidiyor. Şuraya da bir bakalım. En nihayetinde bir karar vereceğiz. Bak söyleyeyim mi? Aşağısı buraya geliyor ha. Hemen hemen hemen. Bak. Ama burayı nasıl açıyoruz? Kardeş buranın kellesi nerede? Alo. Alo. Burada bir düğme olması lazım. Ya hani kellede düğmeli bir adam. Anladın mı? Anlarsın ya. Aa, bir tane burada var. Allah Allah. Oğlum ne biçim yerler lan buralar? Ben hakikaten göremedim ya. Şşt, bro. Hele şu kapıyı bir açın ya. Allah Allah. Niye kimse kapıyı açmıyor bana ya?
Müzik de alttan alttan veriyor vallahi gazı. Kalk lan ben geliyorum. Kalk kalk. Şşş, kime diyorum? Alo. Aa, silah var lan yine. Onu da alırım. Kaç numara? 1, 2, mouse tekeri değil. A, D, S. S zaten geri olur. Q, E, Q. Ha yok, o da değil. Şu kapı. Merhaba canım. Oh. E hadi. Öl de işimize... Oğlum işimize bakacağız ya. Öl. Ha. Tak bakayım bir neymiş. El var orada. Tamam. <laughs> Vara gittik. Sonuçta el var. Allah yandık. Şunu bir şey ettir bakayım. Heh, titrettir bakayım. Aa, burası orası değil lan. Çak. Burası neresi lan o zaman? Ha, burası. Aa. Burası neresi? Ulan. Aha. Açtım tamam işte daha gitmek istiyorum. Gördün mü? Canımı sıkma benim. Ha, burası. Ha, oraya geliyor. Burası da oranın üstü. Ha, dur bakayım. Ne var buralarda? Bu ne? Bir dur be oğlum ya. Bu kimi açtı şimdi? Kablo gidiyor oradan. Buradan böyle gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Çak. Burada kaldı kablo. Ha, ben burayı yine açtım. Öyle mi? Burası? Oraya ulaşamadım. Bir dakika, az önce o kapıyı açtım ben galiba. Ya oğlum. O kadardan bir şey olmaz ya. Şu kapıyı az önce açtım ben galiba. Ha, aha açtım. Nereye açıyorsun? Ya arkadaş. Nerede lan bu kablo?
Uhuhu. Aa, oha, buradan açıp oraya mı koşuyorsun? Bak. Koştum. Çabuk lan, çabuk çabuk. Çabuk hele, çabuk hele hele hele. Hadi. Aynen. Nasıl açtım ama? <laughs> Öyle güzel açtım ki. Şunu da öldürüp şunu kırdım. Oh. Rahatlıkla. Ah. Tak bakayım bir yeğenim, neymiş bu? Evet. Ha, burası orası. Gideceğim yeri gösteriyor aslında lan. O yüzden bölümü burada kapatabilirim. Yani kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.